Evet arkadaşlar, şimdi bugün sizinle tüm YouTuber'ların yaptığı gibi Fikri Kereviz çekeceğiz ve e, lütfen kanalıma abone olun. E, otuz dört aboneyiz. Beni lütfen yüz abone yapalım. Ve şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz evet arkadaşlar. Ve şimdi bu adamın shortlarına gireceğiz. Ve şimdi izliyoruz.
Kanka bir baksana.
Ne oldu?
Senden elektrik çarptı.
O nasıl oldu ya?
Evet
Bir daha dokunayım mı?
Hayır.
Ben bunu yaşıyorum.
Aa! Lan çok sancı girdi. Aa, kakam geldi. Ha? Lan sadece osurmam mı gerekiyordu? Kakam yokmuş ki.
Of, Yine meyve suyum poğaçadan önce bitti.
Evet, bana o da oldu.
Meyve suyuna o kadar abanırsan olacağı bu. Beyler, benim meyve suyum bitti. Bakın bakın ne yapacağım.
Ne yapıyorsun ya, ödüm koptu.
Allah belanı vermesin senin.
Of.
Şuna bak. Saat kaç oldu hala uyuyamadım ya. Neyse, kalkıp bir su içeyim bari.
Evet, ben bunların, E, birazını yaşadım.
Su içeyim de sonra yatarım. Nerede kaldı bu ya? Gelir birazdan. Sıkıldım beklemekten valla. Kanka şu araba ne kadar pis baksana. Evet bayağı kirliymiş. Dur dur bak ne yapacağım. Bir şey yapma bak, alarmı falan.
Evet, burada mal gülüyor.
Tamam, filmi de açtık. Artık filmi izlerken yavaş yavaş mısırımızı yeriz. Vallahi ben de film izlerken mısır yemeyi çok seviyorum kanka ya. Heh, dur film başlıyor. Ee, daha film başlamadan mısırım bitti. Benim de bitti vallahi. Tamam, filmi de açtık. Artık filmi izlerken yavaş yavaş mısırımızı yeriz. Vallahi ben de film izlerken mısır yemeyi çok seviyorum kanka ya. Heh, dur film başlıyor. Ee, daha film başlamadan mısırım bitti. Benim de bitti vallahi. Tamam, filmi de açtık. Artık filmi izlerken yavaş yavaş mısırımızı yeriz. Vallahi ben de film izlerken mısır yemeyi çok seviyorum kanka ya. Heh, dur film baş... Of, ne çabuk bitti ya. Doyamadım ki. Neyse, biraz çubuğu kemireyim bari.
Sen niye oynamıyorsun? Abi şuradaki eleman iki saattir salıncaktan inmedi ya. Bak şimdi. Salıncaktan birisini indirmek istiyorsan gidip başında bekle ve dik dik bak. O zaten kendiliğinden kalkacaktır. Nasıl yani? Gel göstereyim. Bak.
Ne haber kaleciler? Yemek
Oğlum, bak sen seviyorsun diye mantı yaptım.
Eline sağlık anne ama ağzımın içinde yara çıktı ya. Yesem de pek bir şey anlamayacağım.
Ne yarası? Aç bir bakayım.
Aa.
Ay kıyamam.
Hmm. Hı? Ha, çıksana. Ya çık. Evet. Yine klasik sınav. Şuna bak. yirmi puanlık soru var. Acaba diğer sorular nasıl? Bakalım. Hı? Otobüs ne kadar çok kalabalık ya. İneceğim durak da geliyor. Ben nasıl ineceğim şimdi bu kalabalıkta? Yok yok. Kesin inemeyip durağı kaçıracağım. Of of. Ne yapacağım ben ya? Hayat çok zor.
Yaşadıklarınızı yorumlara yazın.
Oh be, sonunda ezberleyebildim. Ya düzgün ezberleyebildim mi acaba? Şimdiden birkaç şey aklımdan uçup gitti. Neyse ya, yarın sabah kalkar bakarım. Ezberledim gibi ya. Sınavdan önce de biraz bakarım. Of, ne kadar çok sıra var ya.
Bir kasa daha açar mısınız? İnsanları bekletiyorsunuz burada. Yazıklar olsun ya. Yarım saat oldu. Bekliyoruz hala. Açmıyor musunuz? Tamam, bırakıyorum elimdeki ürünleri. Sizi de şikayet edeceğim. Oğlum, hadi kalk ekmek almaya git.
Ya neden sürekli ben gidiyorum? Bir insan uykusundan uyandırılıp ekmek almaya gönderilir mi? Ne diyor? Bekle geliyorum. Oo, saat on bir olmuş. Şimdi bizimkiler matematik dersindedir. İyi ki gitmemişim. Hiç çekemezdim valla. Gerçi bir de bugün okula gitmedim ya. Kesin ya ödev verirler ya da bir kavga falan çıkar. Hep ben yokken oluyor böyle şeyler zaten. Akşam da arkadaşıma yazayım bari ödev falan var mı diye. O değil de gün boyu ne yapacağım ben ya? Neyse, telefonda vakit geçirmeye devam. Hmm.
Bu da ne rahatsız etti ya. Kocaman etiket yapmışlar. Makas alıp keseyim bari. Ya da yok yok direkt koparayım ya, ne olacak sanki. Kanka amcam fotoğraf çekilmek için çağırıyor. Ne? Amcam fotoğraf çekilmek için çağırıyor. Ulan ne dedi şimdi bu, anlamadım ki. Müziğin sesi de öyle yüksek ki sanki içimde çalıyor. Hiçbir şey duyamadım. Neyse ya, anlamasam da gülümseyip kafa sallayayım bari. Kanka. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ulan okudum ama anlamayı unuttum. Neyse tekrar okuyayım. Doğrudur. Lan bu sefer de iki şık.
Ben de bunu yaşıyorum.
Anne arkadaşlar bekliyor ya. Lütfen çıkayım.
Olmaz diyorum, saat geç oldu.
Ya lütfen bak, arkadaşlarım bekliyor ya.
Ne bok yersen ye.
Hayda. Şimdi izin mi verdi anlamadım ki. Herhalde izin verdi. Çıksam kızar mı ki? Anne normal izin versene işte ya. Niye böyle ikilemde bırakıyorsun beni? Anne arkadaşlar bek... Of. Keşke derse geç kalmasaydım ya. Nasıl gireceğim şimdi içeri? Kapıdan girdiğim gibi herkes tip tip bana bakacak. Of, çok utanıyorum ya. Girmesem mi acaba? Neyse ya, yere bakarak yürürüm artık. Of, keşke derse geç
Alo.